Bugün sizi hayatımızın kıvrımlı yollarında bazen beklenmedik misafir olarak karşımıza çıkan bir duyguyla, anksiyeteyle tanıştırmak istiyorum. Anksiyete, zihnimizin derinliklerinde dolaşan bir hayalet gibidir. Sessizce yaklaşır ve farkında olmadan tüm varlığımızı sarar. Bu duygu bir yandan hayatın doğal bir parçası iken diğer yandan aşırı kaçtığında bizi esir alabilir. Anksiyete bizi sarmaladığında kalbimiz hızla atar, ellerimiz terler, düşüncelerimiz bir fırtına gibi döner. Bu anlarda bir adım geri atıp derin bir nefes almak, zihnimizin sakin bir limana demir atmasına yardımcı olabilir. Ancak unutmayın, bu duygunun üstesinden gelmek için sihirli bir değnek yok. Anksiyetenin dalgalarıyla baş edebilmeyi, onunla dans etmeyi öğrenebilmek sabır ve zaman gerektirir. Günlük ritüeller, birkaç dakikalık meditasyon ya da yürüyüş gibi basit ama güçlü alışkanlıklar edinmelisiniz. Bu duyguları yönetmenizde size rehberlik edebilir bunlar. Ve eğer bu yolculukta yalnız hissederseniz kendinizi, hatırlayın ki yanınızda yürüyecek birileri her zaman vardır. Profesyonel bir destek almak sizi anlayan ve hislerinize tercüman olacak bir pusula olabilir. Sevgili dostlar, anksiyeteyle dolu bu yolculukta kendinize lütfen şefkat gösterin. Her adım sizi daha güçlü ve daha bilge bir yere taşıyacak. Unutmayın, her birimizin içinde bu duygusal fırtınaları huzura dönüştürebilecek bir güç var. Hepinizi saygıyla selamlıyor, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.